Olay 19 Nisan'da Sağlık Mahallesi Songül Sokak üzerinde bulunan bir apartmanda meydana geldi. Bir süredir eşiyle aralarının iyi olmadığı öğrenilen Serkan Zengin, kayınpederinin evinde eşiyle konuşmaya gitti. Evde yaşanan tartışmaların ardından Serkan Zengin, mutfaktaki bıçakla eşi Meltem Zengin, kayınpederi Turgut Doğan Yiğit ve Emine Doğan Yiğit'i bıçakladı. Karısı, kayınpederi ve kayınvalidesini bıçaklayan şüpheli olay yerinden kaçtı. Vücudunun çeşitli yerlerinden bıçaklanan kayınpeder Turgut Doğan Yiğit olay yerinde hayatını kaybetti. Meltem Zengin ise kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. İki kişinin ölümüne ve bir kişinin yaralanmasına sebep olan damat ise tutuklandı. Serkan Zengin hakkında Bolu 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde eşi kasten öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet, kasten öldürmek suçundan müebbet ve kadına karşı silahla yaralama suçundan 3 yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı. Davanın 3. duruşması bugün görüldü. Duruşmaya tutuklu sanık Serkan Zengin, müşteki Emine Doğan Yiğit, taraf avukatları ve aileleri katıldı. Duruşmada söz hakkı verilen Serkan Zengin, eşinin kendisini aldattığını iddia ederek kendimi kaybettim, böyle olmasını istemezdim, beraatimi talep ederim dedi. Cumhuriyet Savcısı dosyaya ilişkin delillerin toplandığını dile getirerek mütalasını açıkladı. Mütalada Zengin'in eşe karşı kasten öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet, kayınpederine yönelik kasten öldürme suçundan müebbet, kayınvalidesine yönelik kasten öldürmeye teşebbüs suçundan 16 yıla kadar hapis talep edildi. Duruşma ertelendi.